Ama top kaybı geldi yine. Çembere çok rahat git. Topu tekrar çaldı, Alperen'i buldu. Güzel paslaşmalar sonucunda da Beşiktaş basketi buluyor. Sadık Kabaca derisi Blackman'da kaldı. Blackman, Johnson, tekrar Blackman. Alperen'in perdesi. Blackman çembere gitti. Kendine pozisyon yarattı ve basketi buldu. Yani sayı atmanın zor. Dwayne Berry girdi araya. Dwayne Berry çıkarttı. Şehmuz bomboş köşede. üç sayılık atış isabetli. Bütün Beşiktaş bench'i de Şehmuz top. Dwayne Berry. Furkan'ı çağırdı perdeye. Şimdi üç sayılık atış biraz boş kalınca isabeti buldu Dwayne Berry. Ercan Osmani. Egehan Arna. Furkan da devrilmişti içeri. Egehan o koridoru çok güzel buldu. Michael Johnson, Matt Farrell karşısında. Furkan geldi perdeye. Michael Johnson tepeden bırakmak istedi ama orada yani smaçla mı acaba bitirecek diye bekledim. İleriye fırlamıştı. Eldridge tabii çok fazla savunma yapabilecek durumda da değil. Egehan Arna. Alperen Şengün tekrar topla buluştu. Alperen döndü sırtını Oleseni'ye. Sol el atışı isabetli. Çok zor bir atış. Alperen Şengün'den o da yavaş yavaş Aslı Johnson rebound aldı. Blackman çembere gitti. Blackman çok rahat bitiriyor. Ve değil, Alperen Şengün rebound aldı. Elinden kaçıracaktı. Dwayne Berry'i gördü. O da Blackman'ı. Blackman da potayı. üç sayılık atış isabetli. Dwayne Berry. Ercan Osmani üç sayılık atış isabeti buluyor.
Yani Alperen
Rebound aldı Michael Johnson. Şimdi uzun mesafeli bir pas Şehmuz'a. Şehmuz Alperen'e harika asist. Güzel sayı, güzel organizasyon Beşiktaş.
bir zon savunma yapıyor şu anda.
Michael Johnson atışını kullandı, isabetli. Dümdüzdü farkındaysan.
Evet.
Top kaybı geldi Büyükçekmece'den. Michael Johnson, Dwayne Berry, Şehmuz Hazer. Tekrar Dwayne Berry üç sayılık atış tepeden isabetli Şehmuz'dan bir asist daha. Dwayne Berry, Devin Oliver el gösterdi ama Dwayne Berry yine üçlüyü gönderdi.
Aynen iade etti adeta Beşiktaş'a. Dwayne Berry bomboş kaldı. Aynı pozisyonda üç sayılık atış isabetli değil. Egehan Arna hem rebound aldı hem boş kaldı hem üçlüyü gönderdi. beş sayılık bir fark var. Michael Johnson, Furkan Altalı bugün jenerikleri süslemeye devam ediyor kendi adına. Alperen Şengün beş saniye hücum süresinin sona ermesine mükemmel bir sayı.
Harika bir pas.
Şeyh Musa Serden. Perdeden faydalandı Dwayne Berry. Çembere gitti. Atışı başarılı değil Furkan Altalı.
Oo.
Harika tamamlıyor pozisyonu. Maç sıfırdan başladı adeta. Dwayne Berry. Blackmon üç sayılık atış boş kaldı. Blackmon çok kritik üçlük. Çok önemli üçlük ve Büyükçekmece molayı aldı bu üçlüğün akabinde. üç sayılık atış ama zamanında da elinden çıkartamadı yanlış görmediysem. Matt Farrell mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler. seksen dört yetmiş yedi maçın sonucu Beşiktaş lehine. Beşiktaş arka arkaya galibiyetler almaya devam ediyor.